Dünya onu minderlerin yenilmez şampiyonu, Türk'ün bükülmez bileği ve ay yıldızlı bayrağın gururu olarak tanıdı. Ahmet Ayık sadece kazandığı madalyalarla değil, sporun ruhuna kattığı asaletle de adını tarihe altın harflerle yazdırdı.
Aleykümselam. Bak burada Kurtdereli Mehmet Pehlivan var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş gelmişsin.
Takvimler bin dokuz yüz seksen sekizi gösterdiğinde bir efsane bir başka efsaneyi selamlıyordu. Ahmet Ayık, Cihan Pehlivanı Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın hayatını konu alan filmde başrolü üstlenmişti. O anlarda sadece bir kahramanı canlandırmıyor, Er Meydanı'nın genetik mirasını ve pehlivanlık onurunu beyaz perdeye taşıyordu.
Elbet sahici güreşeceğiz. Kefere diyarında aldatmacalık yapacak değiliz ya.
Hani seninle Çayırhisar'dan beri kardeş gibiyiz de.
Abe kardeşlik başka, elin adamlarına verdiğimiz sözü tutmak başka.
Peki öyleyse canla başla güreş tutacağız.
Ancak Ahmet Ayık'ı gerçek bir gönül şampiyonu yapan olay çekimlerin sonunda yaşandı. Büyük usta bu projeden elde ettiği tüm geliri ve filmin telif haklarını Türk güreşinin sönmez meşalesi olan Türk Güreş Vakfı'na bağışladı. Kendi alın terini yarının genç şampiyonları yetişsin diye Türk güreşine feda etti.
Başrol parası. Onu vakfa bağışladım. Sonra gelirini ve telif hakkında olduğu gibi kasetlerin yine vakfa bağışlamıştım.
Bugün Türk Güreş Vakfı'nın çatısı altında filizlenen her başarıda, mindere çıkan her genç sporcuda bu büyük vefanın ve tertemiz sevdanın izi var. Şampiyonluklar bir gün tarih olur, madalyalar rafa kalkar. Ama Ahmet Ayık gibi devlerin bıraktığı bu asil miras nesiller boyu Türk sporuna yön vermeye devam eder. Türk güreşine hayat veren kalbiyle efsane şampiyonumuz Ahmet Ayık'a minnetle.